Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekli vatandaşımız 100. yıl ikramiyesi olan 5000 TL verilecek mi? Ekim veya Kasım'da maaşımıza bir ara zam yapılacak mı? 7500 TL alan vatandaşlarımız taban maaş yükseltilecek mi? Sorularını merakla bekliyorlar. Bizler de gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz hafta AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'den açıklama geldi. Kısa zamanda meclis gündemine gelmesini bekliyoruz ifadesini kullandı. Özellikle ciddi bir çalışma var vurgusu yaptı. Ekim ve Kasım ayı gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelebileceğini söyledi değerli izleyicilerimiz. Gözler 1 Ekim'de açılacak, meclisin ardından düzenlemeye çevrilmiş olacak. Pek çok düzenlemenin meclis gündemine gelmesini bekliyoruz. Ekim'in 3. haftasında kanuni düzenlemeler olacak. 3. haftasında bütçe maratonu başlıyor. Aralık ayı sonrası parlamenterleri yoğun mesai bekleyecek değerli izleyicilerimiz. Peki 100. yıl emekli ikramiyesi kimlere verilecek? Yılda iki kez düzenli olarak verilen Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda ödenen bayram ikramiyelerinden şehit yakınları, gaziler, SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri, vazife ve harp malulüğü aylığı alanlar, ölüm aylığı alanlar, şeref aylığı alanlar, geçici köy korucuları gibi vatandaşlarımız yararlanıyor değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu konuda farklı farklı bilgiler ve açıklamalar gelmeye devam ediyor ve anlıyoruz ki emekli vatandaşlarımızın tabii ki bu farklı açıklamalardan kafası da karışıyor açıkçası. Kimileri yok diyor, kimileri var diyor. Bir netlik yok maalesef. Ama gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.